Galatasaray Kürek takımı Sapanca'da düzenlenen Türkiye Kürek Şampiyonası'nda birinci olurken yarışları sabahın erken saatlerinden itibaren izleyen Galatasaray Başkanı Adnan Polat'la Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım arasında dostluk rüzgarları esti. Yarışları heyecanla izleyen iki başkan samimi bir havada uzun uzun sohbet etti.
Yok, geçmiş yok. Bak mahkeme, mahkeme cezanı verdi senin.
Aslanlar gibi, aslan, aslanlar gibi sen büyük başkansın.
Bak büyük başkan, küçük başkan yok. Kardeşim. Bak sen doğru olanı yap. Sen başkansın. Ama dimdik duruyor ya. Suratı falan şey yaptı. Gül ha. Aferin, aferin.
Başkan Adnan Polat yarış öncesi sarı kırmızılı kürekçilerle bir araya geldi ve onlara moral verdi.
Hazır mıyız? Hı, hazırız. Şuradan madalyaları alıp gidelim. Hı, tekrar merhaba.
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım da Polat'tan geri kalmadı.
Sağ ol canım.
Sen gaz verdin, şimdi ben gaz veriyorum ona göre. Şimdi ben veriyorum. Görüşürüz. Çocuklar yalnız müsaade edeceğim. Bir ben çocuklarla konuşacağım. Tamam mı? Sonra şey yaparız. Hadi bakalım.
Toplu fotoğraf alsak biz gitsek.
Tamam. Sonra, sonra alırız. Tamam. Sonra
Galatasaray Başkanı Adnan Polat, rakip Fenerbahçeli kürekçilere de başarılar dilerken Aziz Yıldırım'ın esprili tavırları dikkat çekti.
başkan gel.
Merhaba beyler.
Geldi sözü kesip de yani şey vermeyeyim diye. <laughs> Gel beraber çekelim o zaman.
Evet.
Gel buraya gel. Gel başkan bir çekelim sonra görüşürüz.
İyi şanslar diliyorum hepinize.
Gel, gel, gel. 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 Ha, çekin bakalım tamam mı?
Babacığım Adem biraz eğilir.
Bravo başkanlar. Remzi bağırma, emniyetçi. Emniyetçi ya. Bravo. Teşekkür ederiz başkan.
Evet.
Başkanım, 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 başkanım,
Motivasyon konuşmasını yapıyorsun galiba. Ben Çocuklar iyi şanslar diliyorum.
Sayın Başkanım çok
Fair play içinde iyi bir yarış olsun.
Başkan şunu söyledim. Bu bir e, spordur. Kazanmakta ve kaybetmekte önemli olan mücadele etmek.
Aynen öyle, aynen öyle.
Spor. İçeri girmem.
Aynen öyle.
Problem değil. Değil mi aslan?
Hadi rastgele.
Galatasaray Kürek takımı şampiyonluğunu ilan ettiğinde Başkan Polat'ın keyfine diyecek yoktu. Ödül töreninde ezeli rakip olan iki başkanın her iki takımın sporcularını tebrik etmeleri sempatik görüntüleri de beraberinde getirdi.
Futbola başlayın. Tamam, ihtiyacı var Galatasaray'ın falan. İhtiyacı var, başlayın. Oldu mu? Evet, bu bizim emektar. Bu evet. kırk senedir evet kırk senedir şey yapıyor.
Öyle mi? Tebrik ediyorum.
kırk senedir bu şey yapıyor. Evet. Tamam mı? Yavaş yavaş sonra. kırk senedir bu.
Adnan Polat hem bu görüntüler hem de Galatasaray'da son yaşananlarla ilgili şunları söyledi.
Ahmet çekti mi Ahmet? He? Tamam mı?
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şimdi burada biz devamlı beraberiz de devamlı da rekabet halindeyiz. Ama tabii medya bu işi savaş haline dönüştürüyor. Bence dönüştürenlere sor. Yani aramızdaki rekabet, yarışma her zaman var ama hep büyüklerimiz ne diyor? Ezeli dostluk, ezeli, ebedi dostluk, ezeli rekabet diyor. Onun için de devam ediyoruz biz de.
Evet, Sto transferini konuştunuz mu başkanla? Niye fiyat yükselttiniz?
Hayır, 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 hayır konuşmadım.
Ya siz genel olarak bu konuda neler söyleyeceksiniz bu transferle ilgili?
Yani o transfer bizim birinci öncelikli transferimiz değildi. Onun için de çok fazla ısrarcı olmadık.
E son olarak Haldun Üstünel istifa edecek. Kendisiyle konuştunuz mu? Öyle iddialar var, istifa edecek, etmeyecek.
Haldun e, cumartesi akşam e, dönecekti. Yani herhalde dün akşam döndü. Ben daha görüşemedim kendisinden çünkü
Bir sorun var mı orada başkanım?
valla benim bildiğim yok. Ama yani Haldun geldiği vakit Haldun'a da sorarsınız. Onlar, o söylesin size. Ben söyleyeceğim fazla bir şey yok. Bu konuya da ikide bir konuşmak da istemiyorum.
Evet. Son olarak transferle ilgili e, henüz yabancı transferi yok. Gündem ya Fenerbahçe'den e, rövanşı alacak iddiaları var yine ba- basında.
Daha çok vakit var.
Öyle bir şey var mı?
Biz kendi ihtiyacımız olan futbolcuların peşindeyiz. Onları almak istiyoruz. Bu yerlisi de olabilir, yabancısı da olabilir. Birinci önceliğimiz bizim sol kanat değil, onu bilin. Zaten siz de biliyorsunuz ki Galatasaray'ın sol kanatta Arda oynuyor. Oraya bir öncelik vermemiz için bir gerekçe yoktu. Stova eğer ucuz alabilseydik iyi bir yatırım olacaktı ama daha fazla para veremezdik ona.
Son olarak siz Fenerbahçe'nin yerinde olsaydınız girer miydiniz böyle bir transfere? Ya- Rolleri değiştirseniz.
Genelde biz yapmıyoruz bunu. Yani yurt dışında bir transfer için bir Türk kulübü gidiyorsa biz o futbolcunun peşinden koşmuyoruz. Herkesin kendine göre bir anlayışı var. Onun için değerlendirmeyi kamuoyuna bırakıyoruz. Bizim öncelikli olarak bir ay evvel yapmış olduğumuz planlamada orta saha defansif iki tane oyuncu almak istiyoruz. Üst düzey oyuncu almak istiyoruz. Onun için de adaylarımız var. Onlarla da görüşmelerimiz sürüyor. Yani biz bir tane futbolcuyla veya kulüple görüşmüyoruz. Aynı anda yedi sekiz tane futbolcu ve kulüple görüşüyoruz.
Galatasaray Kürek takımı şampiyonluğu doyasıya yaşadı. Ancak en önemlisi Sapanca'da aslında dostluk ve centilmenlik kazanmıştı.
Ahmet çekti mi Ahmet? He? Tamam mı?